Ya beni tanıyor, niye kıskansın? Peki sen onu kıskanır mısın? Diyelim eşin, buradan selamlar kendisine. Diyelim eşin gecenin üçünde eve geldi. Ne yaptın? İşte ne yaptın bey? Ya işte arkadaşlarla biraz içtik. Vallahi Ali abi bir hikayeler anlattı, aklındır. Ay, yarın ayılınca anlatayım falan diye geliyor ama alkollü aşırı. Aşırı alkollü. Hani belki pavyondan geldi. Belki bir, bir iki karıya kerkindi. Bir şey yaptı hani. Kıskanır mısın onu? Arkadaşlarıyla gidince görüntülü arıyorsun. Kaç dakika konuşuyorsun mesela onunla? Bir de yani görüntülü aramak da bir şey değil. Nasıl diyeyim? Tedbir değil. Arıyor böyle, almış karşısına. Kim var? Kim var yanında? Kim var yanında? Göster. Etrafı bir göster. Ha, balkonda dört arkadaş içiyorsunuz. Güzel, afiyet olsun. Afiyet olsun aşkım. Hadi. Hadi tamam. Bak çok geç kalma falan deyip masayı gösteriyor. Peki işte diyelim balkonda kurulmuş bu. Fakat salonda dört karı var. Mesela sen arıyorsun. Bak arkadaşlarını tanırsın tabii canım, tanıştırmıştır. Şöyle bir hikaye var. Dördü de evli tamam mı bunların? Dört arkadaş bir hovardalık yapmak istiyorlar. Evliler, çocukları falan var. Mesela işte kocanın yanında bir karı. Oh yavrum falan diye. Amına okşuyor bilmem ne. Herkes aynı kafada. Rakı içiliyor masada. Sen arıyorsun o sıra. Hanım arıyor. Kapat kapat müzik. Hanım arıyor. Müziği kapat. Müziği kapatın. Dur hanım arıyor bir dakika. Dur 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 kızlar içeri içeri siz salona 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 hadi. Parasını verdik o kadar hadi. Aşkım. Ya biz biz de arkadaşlarla dertleşiyorduk biraz. Üzücü bir hikaye ya. Ahmet'in annesi öldüğünde çok kötü hissetmiş ya. Onu konuşuyorduk da. Vallahi ben duygulandım biraz. Şu an kötüyüm. Sonra, sonra arayayım ben seni. Üzüldüm de. Sen. Gözüm doldu bak.
Görüntülü arama ha. Peki madem bu kadar çok güveniyorsun niye görüntülü arıyorsun? Asıl soru o. <laughs> Ya hayır, dalga geçmiyorum. İhtimalleri sana sunuyorum şu anda. Madem bu kadar çok güveniyorsun niye arıyorsun görüntülü? İnsan bu kadar güvendiğini görüntülü arayıp ortamı kontrol eder mi? Güvensiz insanlar bunu yapar. Aynen, sesli ara, ne abi ben bunu yapıyorum. Tamam, kapat telefonu. Ben çok gıcık olurum. Ben bunu kız arkadaşıma da yapmam, bana yapılmasını da istemem. Arkadaşlarımla içiyorum, sohbet ediyorum, görüntülü arıyor, masayı göster bana diyor. Ya sikeyim ben öyle ilişkiyi ya. Hani güven? Ararım bir. Baktım saat işte. Ararım ben. İtici bir durum. Sevdiğin adamı da arkadaşlarının arasında kötü gösterirsin.